Dewa giş korona ma be kıcın lira yarım.
Ee, Esselamu Aleyküm. Ee, sevgili dostlar, çok kıymetli arkadaşlar. Hepinize hayırlı, huzurlu, neşeli, keyifli, sağlıklı, sevinçli, bol kısmetli, bol bereketli bir süreç hep birlikte yaşamak dilek ve temennisiyle inşallah. Ee, kıymetli dostlar, e, bu son zamanlarda seçimle ilgili e, deprem bölgesinde yer alan e, on iki ilimizin insanlarına e, kulaklara hoş gelmeyen, e, argo kelimelerle e, küfür eden, e, ahlaktan, edepten ve adaptan nasibini almamış e, insanlarımıza küfretmesi gerçekten e, kınıyoruz. Yani gönül ister ki temiz bir dil kullansınlar. Farklı duygu ve düşünceleri varsa en iyi şekilde aktarabilsinler ki insanlık istifade etsin. Ama kırıcı bir dille yaklaşıldığı zaman gittikçe daha o güzel insanları kendinden uzaklaştırmış olurlar. Bu da e, hoş olmayan bir davranıştır. Evet, nereden sesleniyoruz size? Adıyaman'ın şirin ve güzel ilçesi Kahta'dan sıfır iki mangaldan başlayıp e, serüvene dönüşen Sayın Abdullah Usta'nın e, mekanındayız. Mavi Konak'ta, e, Kahta'ya bağlı baraj e, restorantındayız. Şu an manzarada sizin dikkatinizden kaçmıyor. E, Antalya'nın e, bara şeyi varsa, e, denizi varsa bizim de Atatürk Barajımız var. E, çok güzel bir manzara, harika bir yer, güzel bir mekan. Sayısız kebap çeşitleriyle hizmet sunuluyor. E, teşekkür ediyoruz kendisine, emeğine. Rabbim emeğini boşa götürmesin inşallah. Ee, sevgili dostlar, e, hepinizi çok seviyoruz. E, çok da değer veriyoruz. E, kıymetli arkadaşlar, e, bu videomuzu izleyen, dinleyen, takip eden, çok değerli ve çok kıymetli yorumlarıyla canlı yayınımıza can katan, heyecan oluşturan tüm izleyicilere Adıyaman'ın güzel ilçesi Kahta'dan hepinize en derin kalbi duygularımla şükranlarımı sunuyorum. Hepinize kucak dolusu sevgiler, saygılar, hürmetler yolluyorum. Hepiniz kendinize çok iyi bakınız. Her şey gönlünüzce olsun. Başka bir canlı yayında görüşmek, konuşmak, yazışmak, paslaşmak dilek ve temennisiyle hoşça kalın, dostça kalın, selametle kalınız. Sevgili dostlar, manzarayı da gösterelim tabii ki. Evet, e, görmüş olduğunuz baraj manzarası, baraj kenarında Mavi Konak Restorantı e, ismi adı altında hizmet sunuluyor. Gerek Adıyaman kamuoyuna, gerek Kahta kamuoyuna hepinizi bekleriz bu güzel mekana gerçekten e, gelmeye değer. Teşekkür ederim.